Hepinize merhabalar. <clears throat> Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili terazi burçları. Mayıs ayı genel kahve falı bu. Sık sık atıyorum biliyorsunuz. Ama bu isim altında olacak. Genel olsun. Çünkü insanlar geneli de merak ediyorlar. Haftada bir çekmeme rağmen diyelim ki en az, ona rağmen genelde soruluyor yani. Şimdi ilk görüntüde hani böyle biraz daha geriye doğru bir şeylere bakarak bakın, sanki aynı görüntüde hayatınızdaki kişiyle böyle hemfikir mi oldunuz? Birileri tarafından hayatınızda yani önünüzdeki olaylar, yani hayatınızda gerçekleşen, karşınızda gerçekleşen şeylerle alakalı aynı tepkiyi veriyor olabilirsiniz. Yani hemfikir olmaya başlamış olabilirsiniz. Bir şeylerin yolunda gitmediğine dair anlaşamadığınız konularda ya da işte ortak karar veremediğiniz konularda sonuçlara bakmış olabilirsiniz. İşte aa evet, neden bunu daha önce göremedik, işte çocuk hakkında, kayınvalide, anne hakkında. Yani çocuğu olan terazilerdenseniz çocuğunuzla ilgili ebeveyn olarak böyle sanki hemfikir değilmişsiniz de şimdi bir şey olmuş. Yani çocuğun davranışıyla alakalı bir şey görüp ikiniz de üzülmüş ama siz kendinizi geri çekmişsiniz. Partnerinizi önde olmasını, bu olayı fark etmesini, bir şeyleri artık bir şeylere ne derler sahiplenmesi, bir şeyleri yürütmesi gerektiğini anlasın istiyorsunuz. Sanki şu kişi böyle bir eğitimci edasıyla durmuş, bir şey inceliyor. Böyle psikolog falan, bir psikoloğa. Yani böyle bir fikriniz var mı? Bir psikoloğa götürmek gibi, gitmek gibi. Yani illa çocuğunuz değil ya da çevrenizde ya büyüklerinizden birisi olabilir. Karşı tarafın annesi olur, sizin olur, başka bir şey olur. Ya kardeşleriniz olur. Birinin böyle birinden bir şeyler öğrenmesi gerektiği kanaatine varmış olabilirsiniz. Ben yani oradaki görüntülere göre hislerim bunlar çıktı. Ne kadarı doğrudur bilemiyorum. Evet. Artık şöyle söyleyeceksiniz. Ben artık fedakarlık yapmayacağım. Ben artık senden bekleyeceğim. Bakalım sen ne kadar bu yuvada, bu ilişkide, yani yuvası olanlardansanız yuvayı, ilişkisi olan ilişkisi, işte ne bileyim flörtse flört. Bakayım bu ilişkide en çok kimin katkısı oluyormuş görelim. Yani sınama, tamamen bu sınama falan olabilir yani. Sınama durumunda olabilirsiniz.
Bu konularda biraz daha böyle artık gözlemlemek istiyorsunuz. Ya da yorulmuş olabilirsiniz, geri çekilmek istiyor olabilirsiniz. Yani karşı tarafın ne kadar katkıda bulunabileceğini görmek istiyorsunuz. Ama bırakmıyor sizi bakın. Gitmek isteseniz de bırakmıyor. Düşünce olarak bile kendini bırakma. Benimle konuş, bana dön, benimle sohbet et. Yani belki de hiç beklemediğiniz davranışlar göreceksiniz. Size vakit ayırmayan kişinin vakit ayırmaya başladığını göreceksiniz. Bakın, bir bedende bütünüz biz görüntüsü var. Bir bedende iki. Bir de şöyle de olabilir. İki farklı düşünceye de sahip olabilirsiniz. Asla kopamayan bir çift olabilirsiniz. İkincisi de dediğim gibi farklı fikirleriniz olabilir. Yani çok fazla fikir var hatta. Gitmek isteyen, kalmak isteyen, ilerlemek isteyen, psikolojik olarak çöküntüye girip bunalıma girmek isteyen. Oo, karma karışık bakın. Yani bunu siz de yorumlayabilirsiniz karşı tarafa bakınca. Ne kadar farklı fikirler. Bir yandan böyle mutlu olup hiçbir şeyi takmak istememek. Tam böyle aslında mutsuzken, gitmek üzereyken bakın şurada bir kuş var sanki. Böyle haber, mutsuzluğun ardından böyle bir haber. Sonra burada böyle bir şaşkınlık ifadesi. Bakalım ne oluyor? Evet. <laughs> Ya inanılmaz güzel çıkmış değil mi? Böyle net çıkıyor. Ben her zaman söylüyorum, şekilleri çok seviyorum. Bunları yorumlamayı çok seviyorum. Şu göze bakın. <laughs> Burnun büyüklüğüne, ağız hareketine bakın. Şuraya bakın. Yani çok feci. Normalde çizmek istesem müthiş uğraştıracak bir şey. Yani evet. <laughs> Bakın şurada ne yapıyorsunuz? Aslında burada şöyle yapayım. Şurada gülümser, yani karşı tarafa gülümseyip, geçen sefer ben şey demiştim terazilerle ilgili. Orayı hatırladım şimdi. İşte çok iyisiniz, çok öc almazsınız da şu, sonra alta bir sürü yorum gelmiş. Hayır biz şöyleyiz, biz böyleyiz, işte çaktırmayız. Ya şimdi ben videoda kahve falında yani yorum yapıyorum. Diyemem ki siz, yani 1 milyon tane terazi varsa 1000 tanesi kötüdür tabii ki. Ya da diğer burçlar için de bu geçerli. Ama diyemem ki siz kötüsünüz, siz içten pazar, yani bunu söylersem ayıp etmiş olurum. Hepinizi içine almış olurum. Tabii ki içlerinde kötü olan teraziler vardır. Ama bir de oradan işte Şöyle ilerlemek istiyorum. Bakın ben size işte insanlara güler yüzlüsünüz derken tabii ki zekanızı aşağılamadım. Çok zeki olduğunuzu, her şeyin farkında olduğunuzu söylüyorum zaten. Ama çok böyle olay çıkarma taraftarı değilsiniz. Yani yürümeyen bir ilişkiyi bitirmeyi istersiniz, tercih edersiniz. Boşanmayla da olsa, çocuk arkada geride de kalsa. Ama orada çok feci olaylar çıksın da istemezsiniz aynı zamanda. Çok canınıza tak ederse polisi de katarsınız. İşte yıllar sonra tabii ki, belki ikinci evlilikte, belki 20 sene sonra, 10 sene sonra ama çok yeniyseniz başta bunları yapmayacağınızı düşün, yani öyle düşünüyorum. Öyle bir karakteristik yapınız var terazi olarak. Şimdi şurada bakın, yine oraya gelelim. Burada gülümsüyorsunuz. Gözler bakın hı hı hı. Sen beni fark etmedim zannet olayları ama bak zihinde nasıl düşünüyorsunuz? Böyle hani şey yaparız ya, aklımızdan geçiririz ya, sen böyle bana beni saf zannet ama ben aslında senin ne olduğunu biliyorum dercesine duruyorsunuz. Buradaki kişiye bu burnu büyük. Hatta burada şey demişsin, senin o burnun büyük, her işe de burnunu sokuyorsun, ben seni biliyorum. Zihninizde de o kişinin gözü bakın şurada. Evet. Yani aslında o kişi aklınızda, gece gündüz aklınızda ve siz hiç çaktırmıyorsunuz. Onun ne olduğunu, neler yapmaya çalıştığını çok iyi bilen bir yapıdasınız. Yani geçmiş video ile bağlantılı oldu, oradan aklıma geldi yoksa. Evet, bir sevinç gözyaşı olsun. Mutlulukla çok güzel bir haber alın inşallah. Bakın ne kadar çok yollar, fırsatlar önünüze Mayıs ayı içerisinde epeyce bir fırsatlar çıkacak. Bazılarından memnun, bakın karşıda memnuniyetsiz bir yüz ifadesi var. Bazılarına tepkisiz kalabilirsiniz. Bazılarına yani dalga geçebilirsiniz, umursamayabilirsiniz ama önü açık olanlar var. Evet. Şuradan. Ben fincanın dış kısmından sanki çok daha fazla yorum çıkarabiliyorum gibime geliyor.
Kendi aileniz tarafından üzüldüğünüz bir söz duymuş olabilirsiniz ya da duyacak olabilirsiniz. Yani anne gibi hissettim. Kendi annenizin bir eleştirisine maruz kalabilirsiniz. Bu da çok hoşunuza gitmeyecek aslında ama ters tepki vermeyin tavsiyem. Annedir neticesinde asla kötülük düşünmez. Tabii ki iyi ve kötü anneler de vardır. Milyonda bir tane ama emin olun kötü niyetle söylemeyeceği bir şey. Sizi doğru yönde, yapıcı yönde eleştireceği bir şey olacak. Çok çabuk affediciliğinizle alakalı olabilir. Biraz kararınızın arkasında durmanızı isteyecek. En azından karşı tarafın akıllanabilmesi için. Yani bu eş olur, arkadaş tarafı olur, ne bileyim iş yeri olur. Bir şey mutlaka bir şeyle alakalı kararınızda biraz daha sabit kalmanızı, sürdürebilirliğinizin artması açısından size yani size kırıcı gelebilir ama kırıcı değil. Biraz böyle her şeyin çabuk olmasını mı istiyorsunuz? Mesela hemen olsun, hemen olsun, neden hemen olmuyor, neden hemen olmuyor? Biraz sabrınızı zorlayacak şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Bir şey istediğiniz şey çok çabuk gelmiyor olabilir. Mesela 10 yılda ancak bir buzdolabı sahibi olma gibi niye benim işim böyle sürünüyor diye düşünebilirsiniz. Ya da yani ne bileyim istediğiniz şey yıllarca sürüyormuş gibi gelebilir size. Bu noktada yine siz sorumlusunuz. Şimdi benim nasıl fal bakma yeteneğim çok küçücüklüğümden beri vardıysa ve ben bunu tabii sene önce böyle bir karara varıp harekete geçebildiysem bunun sorumlusu yine benimdir, değil mi? Çalışmadıysam, bu yeteneğimle ön plana gelmek istememişimdir. Yani bu işten hiç özel olarak para kazanmadım mesela ama bunun yine sorumlusu benim. Yani ben hep böyle bir mecrada çalışmayı istemişimdir. Hani böyle toplu bir sesleniş şeklinde kişiye özel bakma taraftarı değilim. O şekilde kazanma taraftarı değilim ama gelecek neyi gösterir? Tabii ki kimse hiçbir şey için büyük konuşmamalı. İşte bu konuda da bunu örnek vermemin sebebi bir şeyler olmuyorsa diğerlerini suçlamamanızı tavsiye ediyorum. Yani işte hayat arkadaşınızı, annenizi, ne bileyim eski eşi olanlar eski eşini ya da işte hani başka birinden çocuğunuz olmuş, ikinci evliliğiniz olur, işte o çocuğuyla görüşemiyorsanız o çocukla ya da birileri yüzünden görüşemedim diye başkalarını suçlamak da çözüm değil. Yani şu andan itibaren tamamen yapabileceklerinize odaklanmalısınız. Yani geçmişe üzülüp kendinize kızdıkça, Ve kendinizi suçladıkça suçluluk psikolojisiyle bütün bedeniniz kaplanıyor ve sonraki adımlarda cesaret. Tamamen ben suçlu değilim, ben suçlu değilim, ben suçlu değilim derseniz, suçlu bile olsanız, bakın suçlu bile olsanız insanoğlu hata yapar, olur. Ama kavuşamadığınız bir kişi varsa, kavuşamadığınız bir evlat, bir yakın, anne, kardeş, ne bileyim bir sevgili, işte birisi varsa bununla ilgili de harekete geçemeyen yine sizsiniz. Yani başkaları değil. Gerçekten başaramayacak şeyi insana hayal ettirmez yaratıcı. Yani kesinlikle o güç herkeste var ama işte sabit kalıyorsunuz. Elinizdeki imkanları kaybetmek istemiyorsunuz. Biraz böyle dün, yani bazı burçlar vardır çok çalışkandır. İşte çok hemen olsun hemen hareket eder. Bazıları öbürünün hemen hareket ettiği şeyi 3 gün düşünür, 5 gün düşünür. Onu söylemek istedim. Bu bir olayla ilgili bunu niye uzattık? Demek uzatılacak. Sizin de dikkat etmeniz gereken çok önemli bir mevzuymuş ki bu burada uzadı. Evet. Bir şeyle ilgili adadığınız bir böyle yani şey görüyorum. Sanki bir kurban gördüm, bir adak gibi. Ama bir yandan da kesilmesini istemiyorsunuz. Bir kısmınız için de şunu hissettim. İsteyerek evlenmeyenler var görücü usulüyle. Belki beni izleyenlerden kaç bin tane izleyeceklerden bir tanesi evet diyecektir ama şu anki hissim bu noktada geldi bana. Böyle ailenin kendini kurbanı gibi hissediyor. Ben zorla evlendiriliyorum, istemiyorum tarzında bir evlilik olabilir. Bu konuyla ilgili tamamen haklılık payın varsa harekete geçmenizi tavsiye ederim. Yani istenmedi. Çünkü bir ömürlük bir şey. 40 yıl, 50 yıl sürecek olan bir evlilik kurumu öyle çünkü. Yani benim gözümde öyle ama tabii ki yürümeyen evlilikler tabii ki biter. Bu konuyla ilgili de bunu hissettim. Bilmiyorum. Son Mayıs ayı fallarına bakarken gerçekten ben de çok farklı şeyler hissediyorum. Neden bilmiyorum. Güzel yorumlar da geldi. Belki ondan odaklanabildim.
Evet, bunun biraz akmasını bekleyelim. Sizi de bekleteceğim ama belirgin olsun istiyorum. Geri gidince pek de şey olmuyor, böyle çok görselliği kalmıyor. Evet, bakın burada bir sevinç var. Şurada bir sevinç var. Havalara uçuyorsunuz. Birisinin karşınızdaki kişiyi görüyor musunuz? Yıkılmış yere. Ve diyorsunuz ki evet, yani bir düşmanınızı yeneceksiniz, onun yorumu. Yukarıdan da müdahale var. Yani sizin arkanız çok sağlamlaşacak. Bakın görüyor musunuz? Şuradan yıkılıyor yani. Aradaki kişi kuş var. Haber getirip götüren. Ama sizin bir duanız, yani uzun zamandır size zarar veren biri ise o kişiden kurtulacaksınız. Yani dualarınızla kurtulacaksınız. Belki yaratıcının merhametiyle kurtulacaksınız ama bir şekilde kurtulacaksınız. Yani tabak olarak pek böyle çok heveslenemedim fincan kadar. Yani tabakta durun bir şeyler görür gibi oldum. Şöyle biraz bakmak istiyorum. Herkes birbiriyle uğraşıyor yani. Öyle bir şey yaşadıysanız sanki sizin ailenizde birilerinin sizle uğraştığını, herkesin birbiriyle uğraştığını düşünüyorsunuz. Herkes birbiriyle saçma sapan şekilde uğraşıyor. Kimse kimsenin kıymetini bilmediğini düşünüyorsunuz. Herkes birbirinin kuyusunu kazıyor gibi düşünüyorsunuz. Yani sülale içinde ya da çevreniz içinde. Bu konuyla alakalı belki bir durgunluk var üzerinizde. Evinizle alakalı ya taşınmayla alakalı bir durum olabilir. Bir şeyler de harekete geçilebilir. Bir de tapuyla alakalı bir takipte bulunmanızı istiyorum. Habersiz olarak sizin haberiniz olmadan satış işlemi gerçekleşmiş olabilir mi? Yani eşinizin ya da aile içinde birilerinin imzasının etkisiyle sizin üzerinize olan bir malın, bir mülkün satışı gerçekleşebilir. Bununla ilgili haberiniz olmayabilir. Sonradan duyacağım. Yani bir takip edin, neyle, devletle mi takip ediliyor bir şeyler falan, bir şeylere mi bakılıyor, nedir? Bir aileye sorun, bir eşinizi bir kurcalayın, birilerine sorun, bir öğrenin isterim. Bununla ilgili bir hissiyata kapıldım. Sizin haksız görüldüğünüz bir olayda haklılığınız ortaya çıkacak ve anneniz bu durumla alakalı ya da bir büyüğünüz, aile büyüğünüz bu durumla ilgili size saygı duyacak ve siz de bu durumda aslında çok sevineceksiniz ama yine de böyle şey takılacaksınız. Aman bana inanmamıştınız, hani ne oldu? Haklılığınız ortaya çıkacak. Haksızlığa uğramışsanız bir olay karşısında haklılığınız ortaya çıkacak sevgili teraziler. Evet. Hüzün gözyaşları sevinç gözyaşlarına dönüşecek inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok güzel bir Mayıs ayı geçirmeniz dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.